Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyoruz. Kanalımda çok değişiklik oldu. Ee, ah Brawl Stars attı. Kanalımda aşırı değişiklikler oldu. Kanal fotoğrafımı falan değiştirdim. Ee, ismimi değiştirdim. Ee, Ahmet Özdemir kanalı da Asıl Game yaptım. Ee, yani <laughs> beni tanıyın yani. O kanaldayız. Bugün e, görevlerimi tamamlayacağım. İşte dört tanelik görev var. Bir de Rico ve Poco'nun yapacağım. Yani üç e, tane bugün büyük kutu bizlerle sizlerle açacağız. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Colt'la girdim. İlk maçıma e, kanala altına abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve maç başladı. Bu haritada özellikle Colt oynuyorum çünkü e, çok e, boş bir harita ve keskin nişancıları iyi bir harita. O yüzden Colt oynamak daha güzel geliyor. Ve aynı aynı anda da e, Colt'un görevi var zaten. O yüzden güzel bir video olacağına inanıyorum. Hadi bakalım. Güzel. Ee, ileri attım topu. Çok güzel be. Cin mükemmelsin, harikasın ya. Hadi. Aa, aa. Hop. Çok güzel, çok güzel. Hadi Leon. Ah be. Çok güzel olacaktı. Cin vur. Cin vur. O beni orada sanıyor. Ah. Son anda kaçtı ya. Neyse. Stres yok. Hmm, ne oldu ben anlamadım ama gol yedik herhalde. Gol. Olsun olsun. Ne olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı hiç yok. Hadi. Ya öl artık ya. Hadi Leon, at onu. Yes be. Launch skills. Mükemmel gol. Arkadaşlar bu arada maç bitince e, I D'mi vereceğim. Birlikte e, beni arkadaş eklerseniz birlikte maçlar yapabiliriz. Güzel olur yani. Hadi bakalım. Ya hiç topu kimse alamadı, farkında mısınız? Uf, uf, uf. Al Kosa. Leon'a ver. Çok güzel atak. Çok güzel. Al, alırım. Alırım alırım. kırk canı kaldı ya. Değişik bir maç oluyor şu an gerçekten.
Arkadaşlar bu arada facecam sorunu birkaç video sonra çözmeye çalışacağım. Facecam yapamadım nedense. Anlamadım ben de. Hadi bakalım, uzatmalardayız. Hadi, hadi. Mükemmel, mükemmel maç. bir sıfırdan iki, iki bire getirdik ya. Harika maç gerçekten ya. üç maç daha kaldı. Ee, başka ne oynayabilirim? Aa, ben soygun oynayabilirim. Tamam. Soygun güzel olur bence ya. Hiç fena değil soygun. Hem Colt da çok iyi bir karakter. Hadi hadi. Uf. Yedik herhalde. Yemedik yemedik yemedik. Vurun vurun vurun. Ben aşağı gidiyorum. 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 Yok ya. Bizimkiler çok kötü. Hiç savun savunan kimse yok ki. Savunan biri olsa bari alırdık da. Olmadı bu sefer. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok. üç maç sonra büyük kutu açacağız. Videonun uğruna bir karakter çıkarsa aşırı sevinirim, sevinirim ya. Tamam. Ha, tamam Eren koruyor. Güzel. Güzel kanka. İyi. Eren sen korursun onu. Of be. Koru, koruyan kişimiz de var. Şu an maç mükemmel maç. Uf, uf abi. Şu an maçın başından kırk üç. Oh be. Aa, ne oluyor? Heh, tamam aldı. Avantajlıyız. Ama avantajlı olmamız maçı kazanmamız haline gelmiyor. Dikkatli dikkatli dikkatli. Uf, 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 uf. İki tane al, iki tane al. Ve mükemmel maç. Taşıdım maçı. Maçın oyuncusu bence benim. Aynen. Maçı taşıdım. Son anda aksesuar basıp maçı aldım. Aa, bu arada şey soygun görevi de oluyormuş. Güzel. Bir tane daha maç oynayalım. Kaçıncı dakikadayız? Beşinci dakikada. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Aa, o zaman beşinci dakika. O zaman iki tane görev yapabiliriz beş yüzlükten. Aynen. Aynen. Çünkü zaman yetmiyor. on dakika. Video on dakika olması lazım.
Yani on dakikadan fazla olması lazım. Ama belki yaparım ya. İki, iki tane beş yüzlük de yapabilirim. Veya bir tane beş yüzlük, bir tane iki yüz ellilik yap-, yapabilirim. Bilmiyorum şu an. Videonun akışına bağlı. Güzel gidersek, çoğu maçı alırsak yaparım. İki tane beş yüzlük. Hadi bakalım. Uf, kırk dokuz. Aa. Hayır hayır hayır. Kim koruyor bizi? Kim koruyor? Üf. Tamam. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Güzel. kırka kırk dokuz. Sıkıntı yok, ben koruyorum. Geldi Leon. Uf. Hadi al onu. Güzel. Bu onun mayınına takılmayız, takılmayız, takılmayız. Hayır hayır. Oh. Hayır ya. Hadi kırk üç hadi. Basın çocuklar. Basın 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 basın. Mükemmel mükemmel. Of be. yüzde on beşe kırk dokuzdan mükemmel geri çevirdik. Colt sıkışık trafikte de dümdüz olduğu için bayağı iyi iş yapıyor. Yani şöyle bu arada size hesabı göstereyim. Şöyle en e, enderliğe göre diyeyim. Şöyle hesabım. Bakabilirsiniz. Nani'm var. Sonra Gale'ım var. Sonra Spike'ım var. Öyle yani. O çok o kadar iyi değil. Bir tane gizemli var ama yine de iş görüyor. Kaç maç kalmıştı Colt'um? Bir maç mı? Tamam. Sıkışık trafikte yine çok iş yapıyor ya. Gereğinden fazla güçlü. Bir de aksesuarı varsa daha da güçlü. <laughs> Ama çok güzel ya. Aa hayır. Of. Hayır. Tamam, ben vuruyorum. Ben vuruyorum Spike. Ben vuruyorum. Ben vuruyorum. Ben vuruyorum. Ben vuruyorum. Ben vurdum. Bir ulti. Bir vuruş. Bir, bir aksesuar. Bir vuruş. elli bir. Tamam. kırk beşte kalsın. kırk beşte kalabilir. Hayır hayır hayır. Hayır. Oh, bir vuruşluk canımız kaldı. Hayır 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 hayır. Spike güzel. Hadi yüzde üçten de çevirirsek artık yok artık diyeceğim de herhalde yenildik ya. Aa yenildik. Yok bitti. Olsun. Ama biz de çok çabaladık yani. En azından başarmayı denedik. Olsun. Aa dokuz dakika olmuş bile video. Bir arkadaşımı çağırsam mı ki ya? Aa dolu ki herkes.
Yakında farklı oyunlar da atabilirim isterseniz. P U B G olsun, sonra kim ne olabilir ya? Belki Clash Royale olur. Yorumlarda belirtin hangisi olacağını. Hadi hadi mükemmel atak, hadi mükemmel atak, hadi mükemmel atak. Hadi hadi. kırk altı. Of, bas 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 bas. Bas aksesuar. Bas aksesuar. Aha, direkt maçı aldık. <laughs> Direkt maçı aldık. Ve bu arada büyük kutumuzu da açacağız. Sizce ne çıkar? Çabuk yorumlara yazın. Sizce ne çıkar? Hadi. Bence hiçbir şey çıkmayacak. Sizce? Bu arada iki yüz elli ne görev varmış bizim? Ha, şu soygun oyna. Aa, tamam, üç maç daha yaparız. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ödüller bastım. Aksesuar belki ama çok az ihtimal. Hiçbir şey çıkmadı. Olsun. Olsun. Bir tane de şu soygun görevini yapalım. Bu sefer de ne oynasam? Yakından e, Daryl oynayacağım. Maskot Daryl'la. üç maç kazanırız herhalde. Size videoda görevleri yaptık ve iki tane büyük kutu açmış olacağız. üç maç daha kazanırsak. Kim korunak? Tam ben koruyorum bu sefer. Ben koruyorum. Ya nasıl koruyayım iki kişiyi ya? Ya ama yok artık ki. Yardıma gelin, yardıma. Geldim. Hadi. Tamam, geri kaç. Al Leon'unu. Hadi ya. Ya ama kimse vurmuyor ki bizde. Ya çok saçma ya. Bizimkiler çok noob çıktı. Bir arkadaşım olsa davet edeceğim, yok ki. Kulüpten tanımadığım adamlar var. Dur bakayım. Bu arada aynen şuradan beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Bunu unutacaktım az kalsın. Beni buradan arkadaş ekleyebilirsiniz. sekiz P L doksan sekiz L sıfır G P. Hadi bakalım ya. Kaç dakika? on iki dakika. on iki dakika olmuş mu ya? Tamam, videoyu üç maç daha kazanıp bırakacağım. Çünkü geç oldu biraz.
Ama hiç ben vallahi vakitin geçtiğini anlamıyorum ya. Çok güzel. Aksesuar. Vuruş, vuruş, vuruş yap. Bir tane daha vuruş. Güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hayır. Tamam ben ileri gidiyorum ya. Zaten maçı alacağız. yirmi üç kalmış. yirmi üç bir şey değil. Hayır, internet koptu. Rareş. Hayır, hayır bakın. Alırsınız değil mi? Bir tane daha giderse güvencem alacaklarını. Yüzde. Heh, tamam aldık aldık. Yo yo aldık ya. Ya internet çok kötü olmaya başladı ya. Tamam ben gidiyorum. Hop. Güzel, mükemmel maç. on dokuza sıfır yen, yenmeyi bildik. İki maç daha kaldı. Bu arada arkadaşlar size bir kanal e, açıklamalarda önereceğim. Usta kanalına hani abone olmayı unutmayın. Usta kanalı çok güzel bir kanal. Oyunların ustasından bahsetmiyorum. Usta kanalı var. Aratın, Leon kapaklı. Çok güzel bir kanal. Zaten açıklamada bulabilirsiniz. Açıklamaya koyacağım. Ee, tamam. Hadi. İkinci, iki maç daha kalmıştı. Hadi bakalım. Her gün video atmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar ama atamasam da işim var demektir. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yok yirmi, yok maç bitti ya. Vurmuyor bizim. Bo vurmuyor ya. Yok abi. üç kişi de almışlar. Bari Shelly gelseydi maçı alıyorduk. Neyse. Neyse. Dur bir dakika. İki maç daha var ya. Bu maçı da artık alamazsak bir sonraki videoda iki maç daha kazanıp görevi tamamlarız. Sizinle birlikte. Hadi artık Bibi. Hadi artık hadi. Gel sen de ne vız vız ya. Vız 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 vız. Al. Maç bizim şu an. Of mükemmel. Tam bir şansınız var şu an. <laughs> O görevi de tamamlayıp size bir büyük kutu daha izleteceğim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Yine maçımıza girdik. Aa, düşük kupa. Da rakip düş. Ay, bizim takım düşük kupa değil mi? Yandık. Oo hayır. Ya ama bunlar çok kötü oynuyor ki. Tamam ben e, defanstayım. Korumadayım. Korumadayım, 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 korumadayım. Üf, güzel. İyi gidiyoruz. Of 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 of. Al onu. Güzel. Tamam biz Gale'la korumadayız. El Primo vursun onları. Ay, yok artık ya. Colt dur geldim. Colt geldim, Colt geldim, Colt geldim, Colt geldim. Tamam. Aa, maç gitti. Maç gitti ya. Bizim Clash Royale'daki düşük kupa olması çok kötü oluyor ya. Bizim adamlar düşük kupa olunca. Ya kupa çok kaybetmiyorsun. Üç kupa kaybediyorsun da. Ama yine de kötü ya. Maçı kaybediyorsun. Görevim olduğunda çok kötü oluyor. Hadi bakalım. Of, Leon'la biz çok iyi gideriz buraya. Ama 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 haksızlık var. elli sekiz bir anda düşürdük mü? O tamam, o zaman biz şeyi de yaparız. Biz sıfıra indiririz bunları. Daha hiç vuramadılar. Hayır. Aha, şey, Leon gidiyor, ben de gidiyorum. Sen onu alırsın. Hadi. Leon gitti, ben de gidiyorum. yirmi altı. Hadi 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 hadi. Çok güzel, çok güzel. Hadi Leon, hadi Leon, hadi. Hadi. Ya yüzde bir. Ve maçı almayı bildik. İkinci büyük kutumuz. İkinci büyük kutumuzu da aldık. Ve altıda altı görevi tamamladık. Bir büyük kutu. Sizce ne çıkacak? Bastım. elli altı. Hiçbir şey çıkmadı. Olsun. Spike'a güç geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Aşağıdan kan- kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.